Sonra cihat geliyor. İşte o zaman gerçekten kardeşleriniz tarafından okunmuş olan Kur'an-ı Kerim'den İzâ asâbetkum musîbetun kâlû innâ lillâhi ve innâ ileyhi râciûn. Her türlü tehlikeden muhafaza eyle. Bize bu dünya.
Rahmetike ya erhamer rahimin. Selamun alel murselin.
Tüfek! Omza! Sevgili Peygamberimiz de Allah yolunda ölmek şehitliktir müjdesini vermiştir. Şanlı Türk milletinin varoluş iradesine halel getirecek hiçbir gücün olmadığını dünyaya gösteren, vatan ve millet uğruna şehitlik mertebesine ulaşmış kahraman evlatlarımızı asla unutmayacağız. Şehitlerimizin aziz hatırasına karşı göstereceğimiz en büyük saygı, en büyük değer, hakkın, hukukun, adaletin, devletin, kardeşliğin, birlik ve beraberliğin yanında yer almaktır. Çankırı'da doğup büyümüş, yetişmiş yüz altmış beş vatansever evladımız tek ulus, tek devlet, tek dil, tek bayrak için hayatlarını feda etmiştir.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Annesine, babasına, eşine, kardeşine, yakınlarına, sevenlerine, sabrı cemil ailesine, yakınlarına, sevenlerine ve yüreklerimize sabrı cemil ve metaman fırsat vermesin. Cennet vatanımızı her türlü kötülüklerden.
Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah.
من شيء إن أنتم إلا.
بل أنتم قوم مسرفون. وجاء فطرني وإليه ترجعون. مبين. إني آمنت.
حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا.